Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ımızın beşinci bölümü sanırım. Pek hatırlamıyorum. Evet, birazcık balık tutalım. Şimdi balığımız geliyor mu? <laughs> Şaka yapıyorum ya. Ta- ka- tabii ki karadayız, balık gelmiyor. Hatırlarsanız sizin sayenizde o ka- şey almıştık olta. Şimdi uyuyalım. Bugün haritanın diğer kısımlarını bakmayı düşünüyorum. Çünkü artık merak ediyordum. Ay tavuklarım benim, tavuklarım. Tavuk tavuk. Tavuklarım benim, tavuk. Tavuk. Tavuklarım benim. Tavukları pişirmeyeceğim. Acı da karşıya göndermeyeceğim. Hiçbir şey çıkmadı sizden. Şimdi diyor ki sen ne biçim adamsın? Öyle diye diye düşünüyor. Şu ne? Bu bizim tekne mi? Aa, bizim tekne burada ya. Bizim tekneyi burada tutmuşuz. Hoppa. Bindim mi? Hı. Hop geri gidelim. Şöyle gidelim de. Heh. Böyle daha iyi. Böyle daha iyi oldu. Ay. Ay. Çıktım. Şurada bambu da var. Onları da şey yapmalıyım. Bambu tarlama eklemek lazım. Bu arada arkadaşlar bu seriyi ya sevdiğiniz mi yorumlara yazın. Sizin için uğraşıyorum. Burada gördüğünüz gibi. Yani bir like atıp abone olursunuz diye düşünüyorum. Bu adanın da aslında bayağı bir şey olmadı. Gerçi bu oraya ada denmez ki. Burası birazcık küçük bir yer. Çünkü. Neyse. Hop. Yani. Tabii ki de bu bölümde benim şey ihtiya- ihtiyacım olacak bazı şeyler var. Mesela kürek gibi, kürekle biliyorsunuz ki köylerdeki gibi yollar yapabiliyorsunuz. Ben de onu yapmam lazım. Şimdi kürek yapacak malzememiz, malzememiz var mı? Hmm, var mı? Vardır diye düşünüyorum. Şu kılıcımı da almak istiyorum. Ne olacağı belli olmaz. Belki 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 canavarlar gelir. Aha koyun koyun. Kuzu kuzu me. Ya buğday yapabilseydim. Buğday nasıl yapılıyordu? Tavuklarım benim. Ne yapıyorsunuz? Aferin. Bunu öldürmeyi düşünmüyorum. Çünkü çok iyi vakit geçiyorum ve tek konuşan o. Tek konuşan arkadaşlarım benim.
Şimdi bunda ne yapabiliyoruz? Siyah boya. Kemik tozu falan yapabiliyormuşuz. Hmm. Bakayım şu sandık yapmak için ne kadar şey istiyor. Hmm. Bir saniye şuradan da eh, sopa. Ay. O sekiz tane sopa çıktı. <laughs> Oo. Ay ben bir tane. Ben bir tane istiyorum. Hop. Şunu şuraya. Şunu da şöyle. Ve bir tane taş kürek. Keşke normal, aslında normal kürek de yapabilirdim ama niye yapmadım bazen. Bazen kendimi anlamıyorum arkadaşlar. <laughs> Bazen diyorum ki ya ben niye bunu yapmadım? Yok ben niye bunu yapmadım? Hop. Çok güzel oluyor. Hop hop hop. Çok güzel oldu. Bir bitki için mi yapıyor? Bir bitki için. Hop. Bir saniye ilk önce nereye gideceğimizi bir an şey yapalım. Hmm, ben buradan bir saniye tavuklarımın orada şöyle bir şey yapmak istiyorum. Merhaba tavuklarım. Benim tavuklarım benim tavuk. Hop. Şöyle. Tamam, efsane oluyor. Ya kaybeder miyim ya acaba? Oo tavuk. <gasps> Burada bir sürü tavuk var ya. Şu, şuradan da tohum aldık mı? Bir tane mi sadece? Bir tane tavuk tohum aldım ya. Tom. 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 Dibinde durunca çıkıyor Tom.
Gel. Bunu çıkma. Hı. Yok çıkmıyor. Ha. Gel bili bili bili. Gel bili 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 bili. Bir tane daha var. Aa, bir tane daha. O, üç tane tavuk mu? Gel bidi bidi. Gel pis gel pis pis pis. Gel gel bidi bidi. Gel bidi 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 bidi. Gel bidi bidi. Gel bidi bidi. Bidi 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 bidi. Bidi bidi bidi. Gel bidi bidi bidi. Bidi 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 bidi. Bidi bidi bidi. Bidi bidi. Gel bidi bidi bidi. Gel bidi bidi bidi. Bidi bidi. Tohumu yiyebiliyor muyum? Benim karnım acıkmış. <laughs> Yolda yumurtladı. Gel bidi bidi bidi. Gel bidi bidi. Gelin bidi bidi. Bidi bidi bidi. Oo ayıp ayıp. Gel gel bidi. Gel bidi. Gel bidi bidi. Gel bidi bidi. Gelin pis pis. Gel. Arkadaşlar bu çok kolay oldu ya. İyi bana bak, bir sürü tavuğumuz olacak. Pis. Tavuk, tavuklarım size arkadaş getirdim. Siz gelmiyor musunuz be? Hadi büyük bir aile olma zamanı. Gel. Gelin hepiniz bir saniye. Hop. Kapattım. Biraz de şöyle. Aha. Ay pardon. Pardon kanka. <laughs> Bir sürü tavuk aile olma. Bir sürü tavuk oldu. <laughs> Efsane oldu ya. Neyse şimdi tavukları boş verin de odanın diğer tarafını çok merak ediyorum. Siz de merak ediyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Burada inekler varmış. Buralarda bir yerlerde güzel bir şeyler bulursam maden yapalım. Hmm. Bir altı var mı? Yer altısı var ama nasıl gideceğiz? Aa, burada kocaman ağaçlar var. Daha fazla aşamayayım. Doğru olmaz. Bu saat yok yoksa. Uy. Hı. Domuz kardeş ne yapar? Oo. Arkadaşlar aslında bir şey değil mi size? Ben buraya aslında ben, ben aslında buradan bir sürü tahta alabilirim. Bitti mi? Bitmemişti.
Tıkılmak üzere. Oh. Demek vay be. Ben boşuna ağaç aldım. Burası, bu da bir, bir sürü ağaç olmalı. Ve ağaç almalı. Bana ağaç lazım. Hop. Bazen diyorum ki korkuyorum bazen ya. Ses geliyor ya. Hop, hop. Aa. Ağaç tohumu aldım. Ağaç fidanı yani. Tohumu nereden çıktı? Hı. Ne güzel oldu. Bak. Sen benim şeylerimi mi çalmaya çalışıyorsun davuk? <laughs> Of hop hop hop. Ben şu odunun hepsini kazayım geliyorum. Evet, bir sürü odun kazdım. Şimdi hemen eve dönmem lazım. Hop koş. Ya dışarıda kalmak istemiyorum. Korkuyordum ya. Dışarıda kalmak istemiyorum. Asla ama asla kalmak istemiyorum. Hop. Kaç. Oh. Ha. Ne oldu? Ha. Koş. Oh. Tavuklarım ben korkuyordum, yardım edin bana. Tavuklarım benim. Seviyorum ben. Hmm. Aa. En sonuncu, en sonuncu bölümde kalma pişmiş domuz eti. Ay, pişmiş domuz bir de zolasıymış. Orada. Hı. Hop ne? Şuradan bir tane yemeğim. Şimdi uyuma zamanı. Ne? <gasps> Oo, çok güzel geçti. O ne? İşgalci. Ne yapacağız? Kimsin? Aa, Ben çocuğuma dediğim söz için kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs> Ağzımdan kaçıyor bazen de. Hayırdır oğlum? Hayırdır lan kimin ma- Hayırdır oğlum kimin mahallesinde? O. Oy. Yok abi vazgeçtim sen. Sen bu senin evin benim evim ya. O. Oh. Oy. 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 Aha öldürdüm. Ne vardı? <gasps> Oo, yaylı tüfek. Bir saniye benim şeyim var. Canım gitmiş mi? Oku da oklarım da var. Bir tane de kemik. Kimse benim adamı ele geçiremez. Oha, abi ne yaptınız siz? Aile kurmuş bunlar. <laughs> Oo. Oklar nerede? Heh. Burada bir tane, birkaç tane ok var. Ne oldu? Bunlardan beni de test etmek istemiyorum. Sen tavuklarımın yanında da videoyu bitirmek istiyorum. Oy. Hadi. Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.